Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bandicam ayarlığı nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bandicam ayarlığını, yani mikrofonsuz nasıl ses çıkartılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bir de videoya nasıl logo koyulur. Buradan ilk önce arkadaşlar bunları kendiniz ayarlayacaksınız. Fare imlecini göster, yani şunu gördüğünüz gibi. Fare tıklama efekti ekle diyor. Yani bastığınız yerde yuvarlak çıkıyor videolarda. Bunu size tavsiye, yani siz bilirsiniz onu. Bunları kendiniz ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ben bunu ayarlara basıp ilk nasıl logo ekleniyor onu göstereceğim. İlk başta sizin bir logo yapmanız lazım. Mesela benim gibi ben bunu yaptım. Buradan buna basıp image var, yani ben masa üstüne kaydettim. O yüzden buradan masa üstüne giydim. Siz tabi buradan başka bir yere kaydedip giyebilirsiniz. Ben mesela sizin dosya onu siz ayarlayabilirsiniz. Ben dosyamın adı image koymadığım için otomatik ismi verdiği için artık logo koydum. Yapamadım. Neyse arkadaşlar. Hızlı bir video, yani video çabuk bitirmek istiyorum. 2 dakikada, 2,5 dakika falan olması istiyorum videonun. Arkadaşlar ondan image'ye benim dosyamın adı image olduğu için ona basıp aç dediğimde buradan pozisyon, yani benim en sağlıklı logom çıktığı için siz nerede seçersiniz orada logomuz çıkacak arkadaşlar. Bunları tabi bunu işaretleyin. Ve bunların ikisi de eğer mikrofonsuz nasıl ses çıkartmak istiyorsanız onu ayarlamak için bunların ikisini işaretliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bundan en alttakini mikrofon bilmem ne bilmem ne yazını seçiyoruz. Buradan sesi kendiniz ayarlayabilirsiniz ama ben 50 yaptım. 50 ideal. Yani 100 falan yaparsınız. Video sesiniz çok fazla çıkar. Onu söyleyeyim. Buradan devre dışı önerilen ne basacaksınız arkadaşlar. En üstte bu. Buradan ayar var arkadaşlar. Ona basıyoruz. Ve buradan size ilk başta bu geliyor. Bu şey arkadaşlar, yani mesela ben merhaba arkadaşlar dediğimde hoparlörden dediğinizden merhaba arkadaşlar oradan da çıkıyor zaten. Yani bu bence kötü bir şey, yani videoda için önermem de yani mikrofon yani şey olarak önerebilirim. Neyse arkadaşlar, o videomla ilgili bir şey değil. Buradan kayıta basıp mikrofona basıyoruz arkadaşlar ve buradan tamam dediğimizde videom buradan zaten ses çıkıp çıkmadığını gösteriyor arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Sizden küçük bir ricam olacak.
Alper diye bir dostum var arkadaşlar. Hayat arkadaşım gerçekten o isim. Ve onun da yeni bir kanalı olarak Mobil Oyun Baz kanalı var. Ona tavsiye olmanızı tavsiye ederim. Pardon, yanlış dedim. Onun kanalına da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Onun da videomu likelamayı unutmayın. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Benim de kanalımdaki videoları likelamayı unutmayın. Ve benim de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu galiba buna bir 30 dakika gitti. Yani dediklerime. O yüzden arkadaşlar kendinize 30 dakika dedim ya. Abi ben niye böyle diyorum? 30 saniye gitmişti. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.